Merhaba arkadaşlar, Coin Box kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalın ilk videosunda son zamanlarda para kazanmak için çok tercih edilen NFT oyunlarının olduğu Wax ağında sıfırdan Wax Wallet açmayı göstereceğim. En son gelen güncelleme ile artık Wax Wallet oluşturabilmek için 5 Wax depozito ücreti ödememiz gerekiyor. Öncelikle Google arama motoruna Wax Wallet yazıyoruz. Wallet Wax.io sekmesine tıklayarak bu sayfaya erişiyoruz. Burada birçok seçeneğimiz var. İster mail adresimizi kullanarak account oluşturabilir veya Facebook, Discord, Twitter gibi üyeliklerimizi kullanarak yeni bir account oluşturabiliriz. Ben hemen account'uma giriş yapıp geliyorum. Account'umuza giriş sağladığımızda böyle bir sayfa geliyor. Bizden 5 wax depozito ücreti göndermemizi istiyor. Gönderme işlemi yapacağız. Bu sayfada önemli olan bilgiler aşağıdaki wax adresi ve memo bilgisidir. Ben bu depozitoyu Gate.io borsası üzerinden yollayacağım. Gate.io borsasına giriş sağladığımızda sağ tarafta cüzdan sekmesinden spot hesabına tıklıyoruz. Arama butonuna wax yazarak altta Wax Coin'i buluyoruz. Buradan başka bir hesaba aktarım sağlayacağımız için burada check butonuna tıklıyoruz. Hesabınızda yeterince wax olması gerekiyor tabii bunu yapabilmemiz için. Check butonuna tıkladığımızda bu sayfa açılıyor. Bu sayfada önemli bilgileri girmemiz gerekiyor. Burada bizden wax adresini istiyor. Burada Wax Wallet'tan wax adresini kopyalıyoruz. New user.wax. Bunu yazdıktan sonra alt tarafta etiket kısmı var. Etiket kısmı yerine memo'yu kopyalayarak yapıştırıyoruz. Daha sonra çok önemli bir kısım var. Burada komisyon kesecek bizden, bir fee ücreti alacak. 7.2 wax istiyor. 5 wax depozitomuz vardı bir de. Düz hesap 13 wax bizim en az yollamamız gereken wax miktarı. Ama benden size tavsiye 20 wax fazla yollayın. Çünkü CPU değeri kullanabilmeniz için belli bir kısmı stake etmemiz gerekecek. Wax miktarını buraya giriyoruz. 13 minimum göndermemiz gereken wax miktarı. Daha sonra buradaki güvenlikleri doldurarak istek gönder diyoruz. Depozitoyu gönderdikten sonra en fazla 10 dakika içerisinde Wax Wallet'ımız aktif hale geliyor. Daha önce açtığım wallet'ı hemen açıp geliyorum. Hesabımız onaylandıktan sonra sayfamız bu şekilde gözükecektir. Ama oyunlara girebilmemiz için dediğim gibi fazladan bir wax yollayarak şu Researches kısmından bir stake yapmamız gerekiyor. Ben net kısmına 3 wax stake etmişim. RAM kısmına da bir o kadar stake ettim. Bir de CPU kısmı var. NFT oyunlarımızda oynarken bizim bir trafiğimiz var. Bu trafiği ne kadar çok kullanıyorsak o kadar çok stake etmemiz gereken bir wax miktarı var. Ben Farmer World oynadığım için belli bir wax stake ettim. 111 wax'ım stake'li şu an. CPU değeri arttıkça biz oyunu oynayamamaya başlıyoruz ve daha çok stake yapmamız gerekiyor. Ama başlangıç olarak yani oyunlara girip bakabilmemiz için belli bir wax stake etmemiz yeterli. Mesela CPU'ya 10 wax, net kısmına 3 wax, RAM kısmına da 3 wax stake ettiğinizde herhangi bir sorun olmadan oyunlarınıza girip göz atıp inceleyebileceksiniz. Bu videoluk size aktaracaklarım bu kadar. Aklınıza takılan bir yer varsa yorumlardan ulaşabilirsiniz. Videoyu yararlı bulup kanala destek olmak isterseniz beğenebilir. Sonraki videoları merak ediyorsanız abone olup zil butonunu açabilirsiniz. Hoşça kalın.